Doktor Data Stats'ın Türkiye İstatistik Kurumu'ndan derlediği verilere göre 2021 yılında Türkiye'de 16-17 yaşında evlenen kız sayısı belli oldu. Buna göre Türkiye'de bu sayı toplam 13.139 olarak belirlendi. İl bazında da açıklanan verilere göre ise Şanlıurfa'da 16-17 yaşında evlenen kız sayısı 955 olarak kaydedilirken ilk sırada ise 1086 evlilikte Gaziantep yer aldı. Verilere göre ilk 10 sıra şu şekilde oldu. 1 Gaziantep 1086, 2 Şanlıurfa 955, 3 İstanbul 706, 4 Hatay 597, 5 Kahramanmaraş 511, 6 Van 491, 7 Konya 488, 8 Ankara 404, 9 Diyarbakır 396, 10 Ağrı 387.